Uzak bir köşkte unutulmuş bir koleksiyonun fısıltıları, akıl almaz bir yok oluşun habercisiydi. Uzak bir köşkte inzivaya çekilmiş bir araştırmacı, eski eşyaları düzenlerken tesadüfen gizli bir bölmeyle karşılaşmıştı. İçinde ahşaptan özenle oyulmuş garip figürlerden oluşan bir koleksiyon buldu. Her biri tuhaf bir yaşam barındırıyor gibiydi. Figürler arasında kendi yüz hatlarını, hatta gözünün altındaki belirgin izi taşıyan bir tanesi dikkatini çekmişti. Başta bunu sadece ilginç bir tesadüf olarak yorumladı. Ancak günler geçtikçe o oyma figürün sabit bakışları daha canlı, ahşap dudakları daha kıvrık görünmeye başladı. Köşkün her odasında yalnızlığını saran soğuk bir esinti hissetmeye başlamış, sanki görünmez gözler tarafından izleniyormuş gibi rahatsız edici bir hisse kapılmıştı. Bir sabah uyanıp figürün durduğu yere baktığında ahşap oymanın yerinde olmadığını fark etti. Telaşla her yeri aradı, yoktu. Ertesi gün araştırmacının köşkteki varlığı da bir silüete dönüşmüştü. Sesinin tınısı solmuş, adımları duyulmaz olmuştu. Kısa süre sonra köşk tamamen boş bulunmuş, ardında sadece tarifsiz bir eksiklik ve uğursuz bir sessizlik kalmıştı. Kimse onu bir daha görmedi.